Shake your body like we shake champagne.
Modlu Survival <laughs> Modlu Survival'ın on beşinci bölümüne hoş geldiniz.
Modus.
Biz uçan bir ayı ve atız şu anda. Dı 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 dı.
Evet, benim de popomda bir fes var.
Ay, aynen.
Popomda fes var.
<laughs>
Popomda fes olan bir atım ha. Onu da yani şey yapmayalım.
Ben takamıyor muyum şapka acaba? Takamıyorum. Az şapka takamıyor. Peki. Şimdi yeni bir mod indirdik.
Şey, Assassin's Craft modu.
Yeni bir mod yükledik.
Ben tanıtmıştım zaten sana şu an bu modu.
Aynen.
Ve bayağı da güzel bir mod. Ee, bu arada Warship modu çalışmıyor arkadaşlar. E, çünkü hatalı, biz de yapam ha, yapamadık değil, hatalı.
Aynen biz yapamadık.
E, doğru talimatlar yapmama rağmen olmuyor. E, bir de şey, like atarsanız sevinirim videoya.
Aynen. Like atarsanız yine seviniriz. Dediğimiz gibi seriye devam etme amaçlı. <laughs> Evimin üstünde fesli bir at geziyor.
Aynen. O zaman şimdi ben kendi halime dönüşüyorum ve
<laughs>
başlayalım şu moda artık bakalım. İlkten bir Hidden Blade'le mi yapalım, ne yapalım? Hani şu bizim klasik şeyimiz Hidden Gun mı Hidden Blade mi?
Ben şimdi bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum. Sen hiç Assassin's Creed oynamadın mı?
Hayır.
Aa, yazık.
<laughs>
Hiç mi? Ben Revelation serisine bayılırım.
Hayır.
Dur bekle.
Aa, benim pek öyle şeyler ilgimi çekmiyor bu tür oyunlar.
Dur o zaman.
Al.
Deri mi atacaksın?
Al. Evet. Ya da dur biraz bende kalsın, bir tane kaldı.
Ha, sen de yaparsın.
Evet.
Sen de yaparsın zaten. Gösterirsin. Bak hidden hid yaz. Arama yerine.
Tamam ver biraz. O yirmi üç tane verdi. Tamam. Hid.
Hidden Blade.
H I D.
Hidden Blade.
Aynen. Hidden Blade. Neymiş bu? Bu ne işe yarıyor şimdi?
Bıçak işte, bu bıçak böyle güzel bir.
Tamam. Demir yap.
Ben ben Hidden Gun yapacağım. Sen bilme, ben Hidden Gun yapacağım. Ee, evet.
Ha, öyle bir şey de mi var?
Si- onun silah onun silah var.
Tamam, ben de o zaman <laughs> yapmak isterim.
Sen Hidden Gun yapacaksan ben Hidden Blade yapacağım. Fark yani farklı olsun biraz.
Ha, o zaman ben Blade yapayım, sen Gun'ı yap. Sen daha iyi iş yap.
İyi, keyfim bilir.
<laughs> Demirim var mı?
Yok.
Şeyde var.
Ağaç ev şuradaki şu evde taş ev.
Taşı.
Aynen. Ya buradaki niye alt bloklar kırık ya? Hepsinin.
Ya ben <laughs> kırmıştım zamanında. O yüzden.
Gıcık.
<laughs> Çünkü ben hani Kaptan Amerika ile çıkamıyordum.
Ya benim suçum ne?
Ya şimdi geri koyarız. Yaptım. Hidden Blade yaptım. Woohoo!
Tamam. Alt üstü Hidden Blade yaptı.
<laughs> Sen dürtebilir miyim seni?
<laughs> Not. Oha oha, öldüm.
Aha dürttüm. <laughs> Çok mu vuruyor da?
Çok mu vuruyor da mı ne lan? Öldüm lan.
Oo, havalı.
Kaç vuruyormuş?
Oo, dokuz can vurdun.
<laughs> on sekiz vuruyor.
dokuz kalp aynen.
Bir de ben kendime barut yapmam lazım tabii şimdi. Barut işi de var bende. O barut lazım, bir sürü barut.
Şey, o niye silah kullanınca barut mu harcıyor?
Yani silah yapmak şey için barut lazım. Barut için.
Ha bir de gel. Boss spawner kesen.
Ha bunlar, bunları keselim.
Obsidian.
Çok, çok hızlı olur. Kim vuruyor?
Şey, Hidden Blade'le kesmeye çalışayım mı?
Aa, aa. Kesmeye çalışayım mı? Tek atarsın.
Cidden mi?
Tek atmazsın da tamam. Ama ya bayağı vurur. <laughs>
Ah, üçte gitti. Şeyler düştü.
Bir, bir tane ben de keseyim. Bir tane ben de keseyim.
Oha, üç tane tier bir şey. Aa, tier birmiş ama.
Sen de koysana, bir tane ben keseyim.
Başka kalmadı ki.
Bir...
Al, ikisini al sen aç hadi. İkisini sen aç.
Ha onları aç sen, ben istemem. Ben şey kesmek istiyorum. Boss spawner. Hey you.
Ama sen al bunları at şeye. Point Converter'a.
Ha hallederiz. beş yüz on iki tane kalmış zaten benim de. Ya sen atabilirsin istersen. Sende puan vardır.
Abi şu Harley'nin pantolonu, elindeki sopası ve şeyi çıktı.
Oha. Hal Harley Quinn yapmayacağız inşallah.
Bu botu. Üçü de aynı. Hı?
Harley Quinn yapmak istemiyorum.
Hayır, ben de yapmak istemiyorum da üçü de aynı çıkınca şaşırdım.
doksan sekiz vuruyorum. doksan sekiz.
Oha.
Açıyorum bunları.
Oha.
O Flash'ın şeyler çıktı. Bakıyorum evet. E, Raphael, Zoom, The Flash. Flash'ın pantolonu çıktı. Gidelim direkt Flash'ın, bakalım şu olaylara be.
Süper.
Yine uzun bir bölüm yapacağız.
Aa, sadece on puan veriyorlar. Ne?
Aa Flash pantolonu varmış. Uzun bölüm yapmayacağız değil mi? Kısa bir böyle be hani
Aynen şey, bu mod dediğine göre, geniş olduğuna göre biraz yayabiliriz bu modu.
hani bölümleri aktarabiliriz.
Bir iki bölüme falan.
Attım arkadaşlar hepsini, gördünüz. Emerald Bo Tree Boss Spawner ay, ağacı da duruyor.
Tamam. Aa, benim kurabiyem varmış. Onu yemek istiyorum. <laughs> Ha, süper oldu.
<laughs> Onu hep ben yiyecektim diye hep bırakıyordum.
<laughs>
Neyse.
Wow wow.
Valla.
<laughs> Evet, şimdi ne yapacağız?
Şey vardı mı? Bir tane moda moda bakalım, oradan bir tane şey vardı. Assassin's Craft'tan. Heh.
Abi kütüphanemiz çok havalı ya.
Bir tane Animus denen bir şeye ihtiyacımız var, tamam mı? Animus.
Animus bakalım hemen. Animus.
Ben yapayım Animus'u. Yapayım getireyim.
Yap tamam. Ben nasıl bir şey olduğuna bakmak istiyorum.
Ha, nasıl yapıldığına bak.
Animus Dimension var. Portalı. Bir de onun anahtarı var.
Anahtarı lazım bize zaten.
Benim canımı ne götürüyor? Bana mı vurdun sen?
Ben vurmadım, şey vurdu. Skeleton iki üç kere çaktı sana.
Ha. <laughs> Fark etmiyordum. <laughs>
Yani zaten şey yapmıyor.
Dun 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 dun.
Hasar vermediği için. Hop, evim patlattın değil mi?
<gasps> Evet, evim patladı.
Allah belanı versin. Chestlerim.
<gasps>
Hayır.
Ne ne ne.
Ne ne? İşte bu dramdır arkadaşlar.
Ya dramın aslı budur ya. Creeper Allah belanı ver. Ya bir tek atamadım ya. Bir bakaydın böyle tek ataydın bir tane. Bir tane vuraydın.
Ay içeri nasıl girdi o ya? Ne ara yani?
Sen niye vuramadın? Bir şey yapamadın mı?
Ben üstteki skeletona vurdum.
Ya Sky.
Pardon, skeleton değil. Spider'a vurdum.
Fuck. Cidden bu sefer harbiden fuck yani. I don't fuck with you. Ç- şey chest yapsana bana, chest yap.
Tamam.
Yani şu an çok lazım chest.
Ha, bende lag var sanırım.
Sende sanırım yok. Yani bende yok yani. Spruce wood.
Ah, bunlara gerek yok. Kaç tane yapayım?
Bir tane.
Hı?
Ya iki üç tane yap ne bileyim.
Tamam.
Ay gitti chest'im ya. Ya chest'e üzüldüm biliyor musun? Itemları boş ver. Zaten üç milyon tane yemek vardı orada.
Gene ne ya? Ne ne? <laughs> Ay!
Ne oldu?
Ben çok tatlı bir şapka ama bende var zaten aynısı da şey. Oo. Oo, gelsene, ben uçabiliyorum ki. Aman ışınlandım.
Right now.
Tak ya sana.
Ee, şimdi. Tek barut.
Barut buldum.
Barut yaparız güzel. Bende bir sürü barut var ya aslında. on beş tane daha barut var bende.
İki tane buldum.
Tamam sen getir yine de bana onları. Lazım olur.
Chest'li. Aa, Creeper var evinin önünde.
Ya yine ya git lan.
<laughs>
Creeper Creeper öldürdü ya. Garip geldi. Sen şu an Creeper'sın biliyorsun ya.
Hadi ya.
Evet.
Al sana chest.
Yapmıştım. Biraz geç kaldım.
Ben de yaptım. <laughs> Kalsın orada, boş ver.
Tamam. O zaman şimdi şey e, taş ısıtmamız lazım bizim.
Hı?
Taş ısıtmamız lazım.
Aa, şey de vereyim sana. Ah, barut.
He aynen. Taş ısıtmamız lazım ama bizim.
Tamam, ısıtalım hadi. Abi niye her tarafta bu kadar çok şey var ya? Şeyleri sen nereye koyuyorsun? Ha.
Neyleri?
Tamam. Yumurtaları bakmıştım da.
He yumurta karışık gidiyor ya. Üf, onu hiç şey yapmadım. Dört tane taşımız varmış ısınık. Isınık nasıl bir deyimse artık. Şimdi neyse dört tane varmış ondan.
Daha vardır her yerde. Şu eve falan bakayım ben.
Şunları da o zaman fırında ısıtayım. Onlar ısınırken balıklarıma
kırk üç tane taş ısıtıyorum.
Tamam. Şey evinde ısınıyor. Ee, maden evi vardı ya, taş ev.
Tamam.
Bendeki taşları da.
Oo, ateş ediyorum. O ne? Aa, redstone ışık yapıyor lan.
Arkadaşlar kusura bakmayın, Serdar'ın telefonu çaldığı için kısa bir ara vermek zorunda kaldık. Neyse devam ediyoruz işte kaldığımız yerden. Bana bir şey daha düşmüştü bir tane. Ha, Michelangelo'nun şeyi düşmüş. Oo havalı.
At hepsini ya. Michelangelo çok ezik zaten.
Tamam atıyorum zaten, bunu atacaktım. Bir tek Joker'in şeyini bıraktım. Prens.
Joker mi?
Hı hı.
Joker de ezik bence, onu da atabilirsin.
İyi atayım <laughs> tamam.
<laughs> Cidden. Bayağı ezikler. Şimdi aa, bir örümcek. E, Creeper'lardan artık nefret ediyorum ya.
<laughs>
Şimdi o zaman hmm, şey taşları yaptın mı?
Isıttım o şeyi evde. Şurada ısıt, ısınıyor yani şeyde. Ay yanlış tuşlara basıp duruyor.
Nerede?
Gel. Uçamıyorum. Heh. Taş evde.
Okey. Allah'ım benim arka plan kapısını şeysini açık unutmuşum. İnşallah hayvan gibi ses gelmiyordur şu an. Adamlar çöpü falan karıştırıyorlar. Neyse.
U, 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 u. Yo hiç ses gelmiyor.
O zaman çok güzel. Gel yine buraya bir tane portal açmamız lazım, gel. Gö- gösterelim arkadaşlara.
Nasıl yapacağız o portalı?
Yani sen göster.
Dur. Neredesin?
Ee, kütüphanedeyim.
Buraya mı açacağız? Oo süper tamam.
Evet bak şimdi bir iki bir iki üç bir iki bir iki üç.
Ha aynen.
Amulete sağ tıkla bakayım. Attım amuleti, sağ tıkla.
Bekle. Heyecanlandım. Evet olmadı. Gitti. Ne oldu?
<laughs> Kendimi öldürdüm.
<laughs> Niye böyle bir şey?
<laughs> Yapamadım.
Ama K gitti.
Failladı. Failladık.
O K gitti. K yok oldu.
Yok mu oldu?
Eve sağ tıkladım, yok oldu.
Ya bir de alsan sen.
Alalım dur.
Eğer böyleyse bir daha bas bakayım.
Tamam.
Yine mi yok oldu?
Yok oldu.
Ee, Animus'un bloğunu bul.
Yeniden aldım.
Animus Dimension portalı bul.
Tamam buldum.
Buldun mu?
Tamam buldum.
Al onu koy oraya.
Aman.
Arkadaşlar biz <laughs> aslında biz yaptık ama yani bu sorun şeyden dolayı, serverdan dolayı yani.
Anlamadım. Nereye koyacağım bunu? Ay altmış dört tane aldım yanlışlıkla.
Şey içine koy, içine koy bunun. İçine yerleştir.
Bunun mu?
Evet. Tamam boş ver. Sağ solunu boş ver. Tamam koy işte. Koy koy. İçini doldur öyle.
Doldurdum.
Gözükmüyor lan.
Gir bakayım.
What the fuck?
Koy. Bir daha koy.
Hiçbir şey anlamadım.
Koy. Git.
Ha, aa kendimi ışınladım.
Ben de gittim.
<laughs>
Geri dönüş inşallah olur. Ah. O var. Nerede çıktık?
Var mı geri dönüşü?
Okyanusa çıktık bir de.
Abi nereye çıktık biz? Şeyleri atayım mı blokları?
Yani buraya bir waypoint çekmemiz lazım. Nasıl çekiyorduk waypoint? Biliyor musun? Hatırlıyor musun?
R'ye basınca oluyordu sana.
V, C, C, C.
Yok hayır. Tamam.
Portal.
Sen çek.
Bunu unutmamamız lazım burayı bizim çünkü.
Ay buranın nasıl farklı bir dünyaya mı geldik tamamen şimdi?
Portal.
Nereye geldik?
Evet, farklı bir dünyaya geldik ve çok güzel şeyler var burada, olaylar var.
Oo süper. Oha.
Oha çok hızlısın. Bak bak. Gel direkt savaşalım şunlarla. Gir.
Aynen V'ye bas. R'ye basıp gideyim mi?
Allahu Akbar. Gir gir direkt. Hepsini kesiyorum.
Oo!
<laughs>
<laughs> Ay çok zevkli.
Tek atmak eğlenceli hani. Bayağı eğlenceli.
Yani,
Bize vuramamaları daha güzel.
abi, asker gibi bir şey ya bunlar.
Bak etrafta çe- ara- amacımız etrafta chest aramak.
<laughs> Chest aramak tamam. Abi bir sürü tür asker falan var. Bunlara ne deniyor ki oyunda?
İşte bunlar asıl olay. Bunlar da bitiyor yani bu adamlarda. Oha, throwing knife çıktı.
Chest, aa bak şurada chest var.
Chest'i aç.
Yok chest değilmiş.
Bir dakika, ben bir arka kapıdan kapı şey çıkartayım sesini.
Toprak.
Ee, konuşamadım neyse.
Anladım ben anladım tamam. Oha!
Okey.
Aa çok güzel bir şey düştü.
Ne oldu?
Throwing knife düştü dört tane.
Bence de var, bende de var dört tane.
Çok güzel. Şunları bir şuraya atmak istiyorum.
Şimdi bir sürü ah, ah her yerdeler, her yerdeler. Aa vurdu. Seni fark ettim, senin de burada canın az mı?
Hı?
Normalden az değil mi?
Evet.
Aa, değil mi?
on.
Benim de öyle.
on kalp. Sen neredesin şu an?
Şaş şu an geziyorum ben her yer. Ya adam gördükçe öldürüyorum.
Tamam ben de. Hidden Blade'imle öldüreceğim insanları.
Ben balıt aslında atmam lazım. Balıt atmıyorum.
Abi çok zevkli. Bir sürü kişi var öldürmek.
Bak bu arada e, shift sağ klik yaptığında şey oluyor. Hidden Blade çıkıyor, iniyor. Çık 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 oluyor böyle.
Nasıl çıkıyor, iniyor. Shift sağ click. Ha, aa evet süpermiş.
Geyik buldum. Geyikler. Geyik.
Geyik mi?
Evet.
What the fuck?
Geyikleri de öldürdüm. Onlar için de ananı ne vuruyor? Aa okçu. Hiç buldun mu şey chest? Ben de bulamadım da hiç.
Hayır. Florin bag buldum. Dur bulduklarımı backpack'ime koyayım da şey olmasın.
Flame back.
Abinin çok yemeğim var ya. Benim şeyim de var yanımda iki tane. Sleeping bag'im var.
Ha uyuyayım.
Burada uyuyabiliriz.
Evet ama ben uyumayı düşünmüyorum.
Tamam.
Time set çekeriz yani direkt hani.
<laughs> Ha evet tamam.
Şu an biz ayrıldık değil mi?
Hı.
Güzel. Daha rahat chest buluruz.
Florin bag ne?
Ha?
Florin bag.
İçinde onun para falan oluyor biliyorum ben ama.
Evet para gibi bir şeyler var ama.
O paralarla da e, buradaki bu özel dünyadaki köylülerle ticaret ediyoruz.
O süpermiş.
Yani değişik.
Throwing knife.
Of, bir sürü insan var da hepsini kesemem arkadaşlar. Ya keserim de kesmek istemiyorum.
Ay chest bende. Chest aramayı şey yapacağım. Şunu kesmek istiyorum.
Ya da hepsini keseyim ya. Sonra bunu neden kesmedin falan diye e, kızmasınlar. Onlar aslında çok para veriyor. Oo, knife. altı attack damage. Sword. Ben buraya gelip sword almam lazım.
Dagger diye bir şey buldum. Oha. Short blade.
on on, on attack damage'lı bir tane sword buldum.
Bende yedi var. yedi atak demişti ama bitmek üzere.
İşte ben full almam lazım. O yüzden hemen e, flooring bag biriktireceğim, biriktirmem lazım. Ve chest hiç bulamıyorum ben. Sıfır chest.
Aynen ben de nasıl yani direkt doğada bir yerde ortada mı oluyor?
Direkt öyle doğada chest çıkıyor böyle, aynen. Düşün Hunger Games oynuyorsun böyle.
Allah. Hmm.
Ve kan çıkıyor, farkında mısın?
Evet evet.
Çok havalı. Büyük ihtimal o chest.
Aa, chest buldum.
Valla ne çıktı içinden? O anahtar falan çıktı mı?
Ee, scroll.
Heh.
Scroll of Romulus beş çıktı.
beş e, beş ve altı mı çıktı?
K beşte altı. Sonra Florin Bag çıktı bir sürü.
beş ve altı mı çıktı?
Evet. Dur daha bir, birkaç tane daha var onlardan öyle.
Çok güzel. Onların hepsini al. Onları birlikte zindana gireceğiz. Aa, ben de buldum chest.
Tamam.
O Flörme iki, dört ve bir var. iki, dört, bir sen bende
Bak beş altıdan iki tane var, bir de bir altı var.
bir, altı bak e, bize altı tane lazım. Tamam, altısı da lazım bize şu anlık. Bende bir, iki, üç, bir ve bir, dört, iki var bende.
Anladım.
bir, iki, bir, iki, dört evet. Şu an yaptık. üç var mı?
Ha?
üç var mı?
Yok.
O zaman üç bulmamız lazım şu an.
beş altı ile bir var. beş pardon altı yok işte. beş ile bir var.
altı bende var mı? Yok. Yokmuş, tamam. üç de lazım bize.
Abi bir de bunlardan şey çıkıyor ya.
Ney?
Blind bag'ler çıkıyor bunlardan. Çok ilginç.
Çok throwing knife fırlatasım var şu an sana. Al, on beş vuruyor throwing knife'ım. Yuh. Şu an kasıyor değil mi oyun birazcık sende?
Ben de hiç kasmıyor. Yani şey evde kasıyordu, şu an hiç kasmıyor.
Şu an neden kasmıyor, kasmıyor biliyor musun?
Neden?
Çünkü e, bende kasıyor. Re, e, chunk açıyoruz bir sürü. Chunk chunk açıyoruz ya.
Aa aynen.
Ama sıkıntı değil. Ben portala biraz yaklaşmaya başladım yani. Bu arada arkadaşlar o on, de, on damage'lık sword'u maalesef alamayacağız. Kaybettim çünkü. Aa, bir tane bir tane chest.
Ya.
üç buldum. üç, beş, üç yine. Heavy.
E ne kaldı o zaman? Bakayım bir. Bende bir var. iki var mı sende?
Var mı? Var.
üç de var sende.
Evet.
dört.
Var.
beş var. altı yok şu an sadece. Değil mi?
dört var mıymış? dört de var. Aynen, altı lazım tek.
Aynen. İşte.
Ah, sanırım daha yeni geldiğim chest'e geri geldim.
Arkadaşlar benim bu, bu arada seksen, seksen canlı şeyler var burada. Ya büyük ihtimalle şey olsaydık, ee, ne onun adı?
What?
Hani hero olmasaydık çok rahat ölmüştük hani.
Çok çok rahat ölmüştük. Bir sürü kişi var etrafta.
Ve bayağı da vuruyor bunlar. Hani ya bize vurmuyorlar da. Normalde vuruyorlar. Çok güzel, evet. Biraz aksiyonlu bölüm istiyordunuz arkadaşlar bayağı uzun süredir. Siz demiştiniz yani, benim yorumlarını görüyordum ben. Hep sürekli bir yerlerde duruyorsunuz, aksiyon istiyoruz falan filan diye. E bizim aksiyonumuz da bu kadar oluyor. Tek atabiliyoruz. Ne yapacağız?
<laughs>
E tek yiyorlar abi. Tek atıyoruz.
Abi niye vuramıyorum sana? Aa, lag mi oluyor? Vuramadım tekine daha yeni.
İlla ki çünkü çanklar hani feci şekilde yükleniyor. Ve bu nasıl çank şekli? Du- düz duvarda kumlar var.
Abi vuramıyorum. Ana. Abi sağ klik yapıyormuşum.
<laughs> Ya
<laughs> Sanki chest açar gibi. Oo, şu havalıları öldüreceğim. Bakın bunlar iki kankito.
hasar edin mi? Bu arada ben G, ben hiç bu arada G falan hiç ateş etmedim.
Yedim de yani dolduruyor direkt.
Bakayım biraz şöyle ateş edelim.
Aa, ben de hiç öyle ateş etmedim. Dur ben de öyle yapacağım. Ben sürekli şeyle Hidden Blade'le ateş ettim.
Ben Hidden Gun'da bile ateş etmedim ya. Onu bile harcamak istemiyorum.
Abi G ile süper tek atıyor.
Hadi senin yanına geliyorum ben. T P Vasherax. Merhaba. Oo güzel.
Baksana blind bag'ler düşüyorlar. Bayağı ilginç.
Of her yerdeler ya, her yerdeler. British mi? Vay be.
G ile öldüremedim bunu, bak bak.
yirmi dört canlılar. Of seksen can. Brute Guardian.
Aa geyikler, evet gördüm ben de sonunda geyikleri. Kaçışıyorlar falan.
Onları öldür ya bence. Onların yemeğini ye, güzel olur.
Öldürüyorum.
Ne kadar cani bir kassın, ka- kızsın konuşamadım.
Kas kazım, evet tamam.
E sen artık sen artık bir kassın.
Sağ ol abi. <laughs>
<laughs> Oha, baltam kaç vuruyor?
Adam bana kaz dedi ya.
Baltam seksene tek attı galiba. Göremedim de şu an. Çünkü çok kasıyor.
Hop ışınlanıyorum arada nedense.
Oh. Ne oluyor?
Işınlanıyorum böyle. Dur R'ye basıp uçayım mı? <laughs>
Bence yapma çünkü çok kasmaya başladı. Ah. Ne oluyor?
O zaman beraber dolaşalım. Ben sana T P oldum.
Yan- yanıma gel. Fuck you kidding me. Şunu kessene ya.
<laughs>
Niye bu kadar kastı ya? Bir dakika. Şimdi bir dakika. Heh, geçti mi kasması? Geçti evet.
Hı hı.
British. Yeah. Buradaki amacımız şey yapmak bizim hani Assassin's Creed itemlerini almak için e, böyle şey bulmak. Zindan. Ve zindan bayağı zor bulunuyor. Kendi şey mod tanıtımında falan bayağı aramıştım.
Nasıl şey bu? Nasıl bir şeye benziyor ki?
Böyle zaten e, chatte yazacak şu koordinatlarda bulunmaktadır diye.
He, bütün anahtarları biriktirince mi?
Evet.
Ee, tam set çekelim mi sence?
Çekelim.
Çeksene.
Tamam.
Benim şey, klavyem İngilizce dönüyor kendi kendine, gıcık oluyorum. <clears throat> Hmm.
Biraz iyi level kastık ha.
kırk level olmuşum ben.
Ben otuz olmuşum. Neredesin?
Geziyorum tekrar böyle.
Tamam.
Of. Bari güzel ya. Biraz
Aa, ev buldum.
işte onun içinde oluyorlar.
Kapısı yok. Aa, şey var.
Villager değil mi?
Böyle, aynen. Bana ne veriyor?
T P.
Bone Dagger Rom Romulus veriyor. Short Blade. yedi atak damage var. Yok, beğenmedim valla. Hadi görüşürüz kardeş.
Bakayım ben bir inceleyeyim. Kaptan Sword, sekiz adalet Short Blade, Sultan'ın Knife, Sultan Knife. Hmm. on altı
Sanırım hep aynı yerlerde dolaşıyormuşuz gibi geliyor.
büyük ihtimalle öyle ama yani ne yapalım? Common Sword. Oo, ya benim fazla param yok ki. Ne yapalım? Devam mı, tamam mı? Video kaç dakika olmuş ona da bakalım bir.
Tamam diyelim. Diğer videoya kalsın biraz.
Tamamdır. Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Şu an çok kastı.
Aa, gene bir ev buldum.
Şu an feci kastı oyunum, bilgisayarım, her şeyim. yirmi üç dakika olmuş ya, ne zaman geçti? Şaka mısın?
Oo, yirmi üç dakika mı?
Evet, ne zaman oldu?
Aa, daha yeni başlamışız gibi sanki. Çok şey olmadı yani.
Ve bayağı kasıyor benim şu an. Ee, bence bitirelim videoyu artık hadi.
Aynen tamam.
İlk defa benim kastımdan bitiriyoruz.
Dur bekle. Dur bekle.
Çok kötü bir duygu.
Göremiyorum adamı. Dur.
Hoho, tek atıyorum.
Stiletto veriyor.
Stiletto ben de gördüm ya. Stiletto şey değil mi, ayakkabı şeyi ya?
Aynen <laughs> topuklu şeyi türü.
Ben nereden biliyorsam onu. <laughs>
<laughs> Ay, bu tarz beni izlemiş adam.
Dın dın dın. Her şey ifşalandı.
<laughs> Neyse ben sana şimdi...
Hayır. Boş zamanlarınızda e, siz izlemiyor musunuz arkadaşlar?
<laughs>
Ben hep izliyorum.
Yani bence çok güzel bir program.
Şaka yapmıştım aslında, izlemiyordum. Şaka şaka.
<laughs>
Ay pardon. Çok özür dilerim.
Vurmadın ki.
Vurmadın mı? Seni öldürürüm. <laughs>
<laughs> Neyse hadi gel. F beş.
F beş. Dur dur, şu yeni öldürdüğüm şeylere dönüşeceğim ben.
Aa evet evet hadi.
Ben British Guard'a dönüşüyorum. Vay be. Fesim de var. Ana. Ne oluyor lan? British Guard'a dönüşmeyeyim bence ben.
Aa ben ona dönüşecektim. Aa ben şeye generale dönüşeceğim.
Ben dönüşünce aşağı falan çöktüm, bir şeyler oldu.
Ay bunu sen zannettin. <laughs> Gelsene. Bakayım bana ben.
Abi ben niye böyle aşağı... Baksana.
Aa ben de öyle. Aa.
Merhaba. <laughs> Abi çok değişik.
<laughs> Neyse o zaman olmuyor demek ki.
Bu, bu bozuk. Sakın yapmayın.
Ata dönüşeyim.
Ben kendime dönüşeceğim. At.
<laughs> Ata baksana.
Atın arkasında bir. <laughs> Lan! Sistem çöktü. Çabuk hadi bitir videoyu. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam.
Siyah ekran verecek.
Dur dur dur.
Siyah ekran verecek.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.